Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere için aktarıyorum. seksen beşinci bölüm Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu, Sefer'in spoil bilgileri geldi. İşte Afra Saraçoğlu'nu görüyorsunuz. Burcu yönetmen de orada arkadaşlar. Kamera arkası böyle spoil bilgiler sizlere aktarıyorum. Sizler de tabii neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Yeni bölüm sahnesi işte Ferit Korhan, Seyran Korhan sahneleri seçiliyor arkadaşlar. Kamera arkası görüntülerimizi seviyorsanız kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeniz yeterlidir arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.